Muzaffer Bey'i öldürtme sebebiniz neydi? Hamza'ya çok para teklif etmişsiniz. Bu arada fabrikanın hesap defterleri incelendi. Zimmetinize büyük para geçirmişsiniz. Yasal olmayan işler çeviriyor diye mi Hamza'yı seçtiniz?
Serap Hanım'a Ankara'ya gidiyorum demişsiniz. Oysa uçak biletiniz Paris'e. Paris'e kaçacaktınız.
Hiçbir cevap vermemeniz suçu kabullendiğiniz anlamına geliyor. Zaten elimizdeki deliller de niyetinizi apaçık ortaya koyuyor. Şimdi Adana cezaevine, Hamza'nın yanına gidiyorsunuz. Adalet cezanızı verecektir. Götürebilirsiniz Zekai Bey'i.
Buyurun Zekai Bey.